Cambly, ana dili İngilizce olan eğitmenlerle konuşarak İngilizcenizi geliştirebileceğiniz online bir platform. Üstelik şu anda Cambly'de yılın en büyük indirimi var. on iki aylık tüm paketlerde tam yüzde altmış indirimden yararlanmak için altmış altı Deniz kodunu kullanın, İngilizce konuşmaya başlayın.
Bizce doğru olan etikette yazanları değiştirip adına inovasyon demek yerine insanların gerçekten ihtiyacı olan ürünleri doğru şekilde üretmek. Hayatındaki gereksiz tüketimi azaltma konusunda ciddi misin? O zaman tak nokta com nokta tr'ye tıkla ve kişisel bakımını sadeleştirerek başla.
Merhaba. Biliyorum bu bir komedi programı aslında. Yani insanlar biraz olsun kafa dağıtsın, arka planda dinlesin, neşelensin diye yapıyorum. Ama artık gerçekten dayanılmayacak bir seviyeye geldi. Yani geçen hafta o kadar çok hakaret geldi ki, o kadar insanlıktan yoksun, terbiyeden yoksun. <clears throat> O kadar insanlıktan yoksun, o kadar terbiyeden yok, insanlıktan uzak. O kadar insanlıktan uzak. Şu an o kadar öfkeliyim ki herhangi bir şekilde o kadar öfkeliyim ki. Merhaba, bu bir komedi programı. <clears throat> Cetin Dede. Merhaba, biliyorum bu bir pro... Merhaba, biliyorum bu bir komedi programı ama artık dayanamıyorum. Uf, şive nereden <laughs> çıktı? Dayanamıyorum. Bu bir şeylere, yorumlara falan sinirlenip atar videosu çeken YouTuber'lar, sanatçılar nasıl sinirlerini sabit tutabiliyor acaba? Çünkü kayıt sırasında yerine getirilmesi gereken birçok teknik yükümlülük var. Bir saniye. Heh. Neyse. Ne yapalım?
Deniz Göktaş'a ayıracak vaktim yok.
Deniz Deniz Göktaş'a ayıracak vaktim yok.
Göktaş'a ayıracak vaktim Deniz Göktaş'a Deniz Göktaş'a ayıracak vaktim yok.
Deniz Göktaş'a ayıracak vaktim yok. Deniz Göktaş'a ayıracak vaktim yok.
Deniz Göktaş'a ayıracak vaktim yok. Deniz Göktaş'a ayıracak vaktim yok. Deniz Göktaş'a ayıracak vaktim yok. Deniz.
Önceki bölümün sonunda bana kırıcı mailler göndermenizi rica etmiştim. Yüzden fazla mail geldi. Böyle bir istekte bulunmamın sebebi nelere alınıyorum, İnsanlar nelere alınacağımı düşünüyor onu görmekti. Çünkü bu bölüm olumsuz yorumlar üzerine konuşacağım. Maalesef gelen maillerin büyük bir kısmı neşelendirdi. Yani çok naif denemelerdi. Muhtemelen hayat boyu sizi çok üzecekler. Siz de bunu insan doğasına dair hiçbir şey bilmemenize değil, çok iyi niyetli ve saf olmanıza bağlayacaksınız. Gelen maillerin naifliği ile benim bu tarz agresif yorumlara karşı duyarsızlığım birleşince kırıcılık açısından etkisiz bir iletişim oldu. Bu yorumlardan pek etkilenmiyor oluşumun sebebi umursamazlık ya da özgüven değil, daha üzücü bir hikayeye dayanıyor. Utku Ergin'in tabiriyle linç olayını kaba kulak gibi erkenden geçirdim. Yani hakaret yeme olayına zirveden girdim. Bu yılın başında Ekşi Sözlük başlığımda on beş yirmi entry vardı ve hepsi de olumluydu yani. İşte yeni bir çocuk, politik mizah yapıyor, Ankara'da izledim fena değil falan yazıyordu. Ekşi'ye göre fazla olumlu hatta. Komik değil bile yazmıyordu henüz. Sonra bir gece ilk olumsuz entry girildi. Yaptığım bir şakadan dolayı Öldürülmem gerektiğini anlatıyordu çeşitli dini referanslarla. Yakın tarihten karikatürist cinayetleri üzerinden örneklendiriyordu. Yani hakkımda internette girilen ilk olumsuz yorum ikna edici bir şekilde ölmem gerektiğini söylüyordu. Ama iyi tarafından bakacak olursak hala komik değil diyen bir entry yoktu. O gece radikal tarikatçı bir tayfa Twitter'dan sürekli saldırmaya başladı bana. İşte Citroen fotoğrafları atıyorlar. Bilmeyenler için Charlie Hebdo saldırganlara Citroen marka araba kullanmışlar. Ben de o gün öğrendim. Arada bana sövmeyi bırakıyorlar. İşte genç yaşta evlilik serbest olsun diye tweet atıyorlar. Sonra tekrar bana dönüyorlar. Ve yazdıkların içinde herhangi bir eleştiri, argüman, hatta hakaret bile yoktu. Yani tweetleri okuduğunuzda burnunuza barut kokusu geliyordu sadece. Ama bir tane iyi niyetiyle parlayan bir tweet hatırlıyorum. Umarım cehennemde cayır cayır yanarsın. Diğerlerinin yanında o kadar naif kalıyordu ki yani gerçekten beğenesim geldi yorumu. Sonunda işi uzmanına bırakan sağduyulu bir insan. Böyle bir olay yaşarken arkadaşlarınız da nasıl moral vereceklerini şaşırıyorlar. İşte hepimiz öleceğiz Deniz ya da kitap oku. Yani normalde odaklanamıyorum, böyle nasıl odaklanayım? Ya da bu adamlar herkese saldırıyor. Bak şimdi de gaf yapan bir şarkıcıya saldırıyorlar. Açıp o saldırıyor dedikleri kişiye bakıyorum. Bana tehditler yazan insanlar o şarkıcı için boykot yazmışlar. Bu moral vermek için doğru bir örnek değil. Bu adamların beni boykot etmesi saldırı değil, lütuftur. Bu bahsettiğim olay o radikal tarikatçı tayfanın dışına taşmadı. Ama internette de sınırlı kalmadı. Gösterim olan mekanı arayıp tehdit ettiler gün boyu. Ve güvenlik sayısıyla seyirci sayısının aynı olduğu bir gösteri yaptım. Hatta ben sahnede şakaları anlatırken iki yanımda korumalar durdu. Korumalardan birisi bütün şakalarıma gülüyordu. Diğeri ise hiçbir şakaya gülmüyordu. Yani gösterinin bir yerinden sonra ben dahil herkesin dikkati gülmeyen korumadaydı. Onu güldürmeye odaklandı ve iyi de oldu. Asıl tedirginliğimi unuttum. Ahmet Kaya'nın şişko olmasıyla ilgili bir şakama güldü. Rahatladık hepimiz. Böyle anlatıyorum tabii ama hayatımın en korkunç haftasıydı. Şakada agresif hiçbir şey yoktu, o yüzden büyütemediler mevzuyu. Ama işte böyle basit bir nükte bile sinirlendirebiliyor. Yani ezberletilen sözlerin dışında bir şey dediğinizde aşırı rahatsızlık yaratıyor. Yok yasalar, yok tehditler vesaire. Söylenilen şeye gö- göre çok büyük tepkiler veriyorlar. Bu da aslında kırılganlığa işaret ediyor. Yani cümlelerden bu kadar rahatsız olmak ve engellemeye çalışmak o çok heybetli ve güçlü görünen kurumların, yapıların kelimelerle yıkılabileceğini işaret aslında. Nasıl V for Vendetta gibi. <laughs> Yani bir tweetten bile rahatsız oluyor ya da şiir, haber, köşe yazısı, şaka. Bu her ülkede böyle değil tabii. Mesela hep anlatılır işte Fransa'da, Amerika'da bırak şakayı ya da eleştiriyi. Herkese her şeyi sövebiliyorsunuz. Hatta yöneticiler bununla gurur duyuyor. İşte zamanında Sartre Fransa'yı eleştirdiğinde eleştirilen Cumhurbaşkanı de Gaulle Sartre'a sahip çıkmış. Sartre Fransa'dır diye savunmuş. Ama bilemiyorum yani bir yandan da kıskanılacak bir şey değil gibi. Adamların sistemleri o kadar oturmuş ki ne dersen de etkileme şansın yok. Onun özgüveni var orada. Türkiye'de ceza veriliyor olması söze hala kıymet verildiğini gösteriyor. Amerika'da da istediğini diyebiliyorsun. Kimse umursamıyor. Hatta geçenlerde Türkiye'de de konuşuldu. İşte Robert De Niro bir ödül töreninde fuck you Trump demiş. Ya şimdi bana düşmez ama Koskoca Robert De Niro'sun yani, oynadığın filmlerin yarısı başyapıt. Trump'ı eleştirme şansın var, insanları etkileme şansın var ama söylediğin tek şey fuck you. Özgürce konuşma hakkını meczup gibi fuck you diyerek kullanırsan yasaklamazlar tabii ya, ne zararın olabilir. Denizciğim, böyle konular üzerine düşünmek istesek kafası karışık küçük bir çocuk yerine Ruşen Çakır'ı dinlerdik dediğinizi duyar gibiyim. Bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler. Linç mevzusuyla ilgili diyecek pek bir şeyim yok. Yaşadığım minör bir şeydi. Sonraki aylarda iki komedyen arkadaşım çok daha büyük ve akıldan yoksun şeyler yaşadılar. Onu onlar anlatır ileride elbet. Ama dediğim gibi bu sayede olumsuz yorumlarla sonsuza kadar barıştım. Artık komik değilsin, beyinsizsin, tipin iğrenç tarzı yorum gördüğümde bağrıma basıyorum. Güzel kardeşim benim. Bütün fikir ayrılıklarımıza rağmen ölmemi istemediğin için teşekkür ederim. Attığınız kırıcı mailler etkilemedi dedim ama her gün başarısız da olsa on tane tanımadığınız insandan hakaret okumak yorucu. İster istemez etkiliyor. Sık gelen maillerden bir tanesiyle başlayayım. Mesela böceksin, bok böceğisin, boksun tarzı çok mail geldi. Enteresan ya, siz birisi size bok deyince üzülüyor musunuz? Yani öyleyse nasıl bunca yıl internette barınabildiniz, mail atabilecek seviyeye geldiniz bilmiyorum. Yani yemeyeceğin şeyi başkasına ikram etmemek gibi kırıcılık. Duyunca üzülmeyeceğiniz şeyi başkasına söylemeyin. Daha başarılı örnekler de var tabii. Biraz üzen, tedirgin eden bir konu bulunmuş. O da Patreon hesabı açmış olmam. Şöyle yazmış birisi. Patreon'dan dilenip sigaraya biraya harcayacaksın. İnsan utanır yazmış. Sigara tüketmiyorum. Boom, karavana. Alkol de nadir. Yani birini kırmak istiyorsanız doğruluğundan emin olduğunuz bilgileri kullanın. Temelsiz tahminenle riske girmeyin. Mesela Patreon güzel bir damarken başarısız sigara tahminiyle bu yorumdan kurtulmamı sağladım. Ters köşe yaptıran bir mail vardı. Uzun uzun övmüş ama mailin sonunda öğreniyoruz ki övdüğü kişi Akın'mış meğersem. Akın Aslan'ın yaptığı jingle'ı dinlemek için benim podcast'ime katlanıyormuş. Hem ters köşe koymak hem üçüncü şahıs araya sokmak her zaman işe yarar. Yani hele sanatsal işlerde her şey subjektif olduğu için özgüvenler düşük ve haset oranı çok yüksek. Başka bir mail. Fazla tevazu kibirden gelir. Ev arkadaşın da hep der bana bunu. Narsist bir kişiliğe sahipsin. Bu yüzden bazen kendini gömüyorsun. Yoksa şu Kadıköylü tipik varoluş sıkıntıları yaşadığını söyleyip duran ve sevişmek için Kafka pazarlayan tiplerden misin? Bu çok iyi mesela. Neredeyse boş kelime yok. Yani burada hem Kadıköylü etiketinden rahatsız olacağım kestirilmiş. Hem geçen podcast'te Kafka şakası yaparken ki özgüvensizliğim tespit edilmiş. Çok başarılı. Devam ediyor. Ve hayatta en çok prim yapan patoloji geçmişini insanların sana sıcak duygular beslemesi için kullanıyor olabilir misin? Boom! Typo. Patoloji yerine patoloji yaz. Bu bir operasyon ve hataya yer yok. Bütün emekler boşa gitti. Çünkü benim savunma mekanizmalarım devreye girdi ve doğru düzgün patoloji yazamayan birinin bana narsist demesi artık üzücü olmaktan çıktı. Burnundaki etin hayatımda kapladığı yer nedeniyle burnunu kırmayı tercih edebilirdim. Burada hem burnumun büyüklüğüne bir atıf var, hem ses tonuma bir atıf var.
Ben de burun her zaman çalışıyor, her zaman kırıcı. Burun kaderdir. Yine ses tonuyla ilgili bir mail. Bu ses tonuyla tecvid hocalarının en büyük rahle öğrencisi sen olabilirsin. Bu çok iyi. Yani şu an hem sesim hakkında düşündüğüm bir dönemdeyim. Yetersiz buluyorum. Hem de cümlede iki tane hiç bilmediğim Arapça sözcük var. Yani durduk yere tedirgin ediyor beni. Teknik mailler atanlar olmuş. İşte hikayelerin hep serim, düğüm serim, çözümden bir habersin. Ya da meta mizah yapan bir şarlatansın. Ya da tutan taktiklerini kullanıyorsun. Mizahın şimdiden bayatlamaya başladı. Bunların hepsi emin olmadığım yerlere giden terimlerle yazılmış, uzman hissi veren yorumlar. O yüzden dikkate almamak çok zor. Son olarak kırıcı olmayan ama beni düşündüren bir mail. Mail atan kişi donukluğumdan bahsettikten sonra şöyle devam ediyor. Ama insan içten içe soruyor. Bu çocuğun en uçarı kaçarı hali nasıldır? En tiz çığlığını nasıl atar kulakları patlatırcasına? Amuda kalkınca ne hale gelir? Bağıra çağıra nasıl sarhoş olur? Ya bunların birçoğunun cevabını ben de bilmiyorum. O yüzden kırmadı ama üzdü. <laughs> Uçarı ne güzel kelime ya. Son zamanlarda olumsuz yorumlar ve linç kültürü üzerine videolar, podcastler denk geliyor sürekli. Ama önünü alma konusunda çok işe yaradıkları söylenemez. Zaten artık engellemek en verimli çözüm olmayabilir. Çünkü ülkenin neredeyse yarısı linç edildi. Çözüm bence geri kalanları da linç etmek. Herkes namlunun diğer tarafında durarak linç edilenle empati yapmayı da öğrenmiş olur. Bu podcast linç kültürü hakkında değil, bireysel yorumlar hakkında. Çünkü yazdığınız olumsuz yorumun lince dönüşüp dönüşmeyeceği çok belirsiz. Birçok dış etkene bağlı ve Stoacıların da dediği gibi kontrol edemediğimiz olaylar için üzülmemeliyiz. Stoacıların da dediği gibi. Yani o gün birisine yeterince öfkelenmişsinizdir. Gerekli yorumları yapmışsınızdır ama yine de lince dönüşmemiştir. Hangi partiye yakınsanız onun linçlerden sorumlu milletvekili meşgul olabilir. Zafer Algöz YouTube'da tavla oynuyor olabilir. Lince destek atamaz. Yani birçok dinamik var. Yazdığınız yorumla bir başınıza kalırsınız. O nedenle bizim işimiz o yazdığınız yorumu güçlendirmek. İçerik üreticilere özel kırıcı yorum nasıl yapılır? Kendimden ve çevremden gözlemlediğim kadarıyla bir şeyler anlatacağım. Kırıcılığa giden yol empatiden geçer. Karşı tarafı ne kadar anlar, kendinizi onun yerine ne kadar koyarsanız onu o kadar ağlatabilirsiniz. Zayıf noktalarına, komplekslerine, soru işaretlerine saldırabilirsiniz. Ancak empati yetisi olan insanlar yarın yokmuşçasına kalp kırabilir. Hackerları düşünün. Her hacker aynı zamanda bir siber güvenlik uzmanıdır. Her uzman da bir hacker. Hatta beyaz şapkalı hacker deniyor uzmanlara. İçerik üreticisi iki yüzlüdür. Şarkıcımız, oyuncumuz, yazarımız, fenomenimiz ya da gazetecimiz yorumları okuyor. Olumluysa sorgulamadan direkt bağrına basıyor. Günü güzelleşiyor, keyifleniyor. Ama olumsuzsa hemen savunma mekanizmaları devreye giriyor. Yorumu boşa çıkarmaya çalışıyor. Cahil, art niyetli, hater, yanlış anlamış vesaire gibi bir kategoriye koymaya çalışıyor yorum yapanı. İşte bizim olayımız o savunma mekanizmalarını atlatabilmek. Yakıcı hakikatle sanatçımızı buluşturmak. Mümkünse gününü, mümkün değilse bir saatini mahvetmek. Bu yazacağınız yorumda yazdığınız şeyin zekice ya da tutarlı olması gerekmiyor.
Önemli olan kırıcı olması. Fikrimizi yansıtması da gerekmiyor. Kendinizi ön plana çıkarmayın. Bunun ayrımını yapmak gerekiyor. Yorumun misyonunu yerine getirebilmesi için, kırıcı olabilmesi için kibirli olmamak, fikrinizi yansıtmaya çalışmamak, tutarlı olsun diye sınırlamamak gerekiyor. Eğer buna bir itirazınız varsa o zaman size şunu sorarım. Fikrinizi belirtmek mi yoksa fark yaratmak mı? Fikir diyenler bu noktada kapatabilir podcast'i. Ben fark yaratmak isteyenlerle devam ediyorum. Peki ne yapalım Deniz? Şaşırtın. Yani bu insanlar olumsuz yorumlara bir süre sonra alışıyor. Çünkü hep aynı yorumlar, sabit yorumlar geliyor. Yok tipi böyle, yok sesi böyle, yok abartılmış balon vesaire. O rutini bozmanız gerekiyor. Namık Kemal'in ünlü bir dizesi var. İnsan her şeye alışır, alışamadığından da korkar. Önce yapılmayacakları söyleyeyim. Yazım hatası asla yapmayın. Yani tam adamı ağlatacakken birleşik yazdığınız bir D daha bağlacı bütün gücünüzü emer. Yazdığınız her şeyin etkisi biter. Ama olumlu yorum yapan kişi typo yapsa sevinir. Ne güzel toplumun her kesimine hitap ediyorum diye. O yüzden birisini üzme niyetiyle yazdığınız yorumları mutlaka Türkçesi iyi bir arkadaşınıza kontrol ettirin. Sert küfür etmeyin, rahatlıkla görmezden gelinebilirsiniz. Önemli olan sanatçımızla bir diyaloğa girebilmek. Onun algısında kendimize yer açmak ve sonra hançeri saplamak. Haterlık da yapmayın çünkü karşı taraf kendisine çok mesai ve öfke ayırdığınızı hissederse yorumunuzla arasına kolaylıkla mesafe koyabilir. Şunu hepimiz biliyoruz. Bir insan birinin söylediklerine ne kadar değer veriyorsa o kadar etkilenir. Buradan hareketle kendimizi iyi ifade etmemiz, konuya hakim görünmemiz, mümkünse duygusal bağ kurmamız gerekiyor. Bu içerik üreticilerinden bazıları psikologlarının tavsiyesine uyup hakkında yazılanları okumuyor. Onlara da özel mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Yani kafasını kuma gömen deve kuşunun ardından siz de kafanızı kuma gömüp dışarıda olan kötü şeyleri ona fısıldayabilirsiniz. Yazacağınız yorumda mantıklı şeyler söylemeyin. Tam tersi açıklama hissi uyandıran şeyler söyleyin. Cevap yazmadan duramasın. Cevap yazıp açıkladıktan sonra pişman olsun. Önemli olan düşündürmek, hedefin kafasına yer edinebilmek. Överek girip sevindirin. Önemsiz bir yeri övün mesela. İşte seyirciyle ilişkiniz çok güzel diye başlayın. Heveslenecek, pozitif enerji geleceğini düşünecek. Kalkanlarını indirecek. Sonraki cümlede öldürücü darbeyi vurun. Geri kalan her şey bok gibi. Yerinde olsam bu işi bırakırdım. Atıyorum. Konuya dair zekanızı ve hakimiyetinizi gösterin. Arpejler gayet iyi. Ses kullanımı müthiş. Böyle bir paylaşım için gayet iyi hazırlanılmış. Teknik olarak da kusursuz. Ama bok gibi bir sonuç. Olmayınca olmuyor. Bu işi bırak. Özenti olduğunu söyleyin. Klasik numara. Özellikle işinde iyi insanlara bunu söyleyebilirsiniz. Mesela altmış yaşındaki ünlü piyanist Kerem Görsev'e Amerikan özentiliğinin lüzumu yok. Caz bizim ülkede tutmaz. Boşa uğraşma derseniz bu özgüven ve suçlama oranı hep çalışır. Somut veriler kullanarak başkalarıyla karşılaşın. Mesela Fazıl Say'a Ümit Besen çok daha iyi, bütün kasetleri sizden daha fazla sattı diyebilirsiniz. Olayı dramatikleştirin. Yalan söylemek gerekse bile. on beş yıllık takipçinizim ama bu çok kötü olmuş. Takibi bırakıyorum. Hoşlanmayacağı bir taraftan, karşı cenahtan gibi övün. Mesela hümanist bir içeriğin altına bir nazi olarak çok beğendim. Yerinde gözlemler. Devam edin lütfen diyebilirsiniz. İçerik alakasızsa bile Atatürk ya da dine bağlayın. Duyarsızlıkla suçlayın. İşte Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı mücadelesinde gittiği on beşinci şehir olan Kırşehir hakkında Nasıl yaşamaya değmez bir yer diyebilirsin? Nasıl böyle bir şaka yapabilirsin? Yani ürkütmek lazım, soru işareti yaratmak lazım. Ya da işte Allah'ın yarattığı çekirge hakkında nasıl böyle konuşursun? Hem bir an ne alaka ya of, hem bir linç dalgası olabilir mi korkusu. Kullanabileceğiniz bütün hassasiyetleri kullanın. İşte çocuğum bu videoyu izledikten sonra uyuyamaz oldu. Ya da hamile eşime şarkınızı dinlettim, üç gündür istifra ediyor. Tabii bu söylediklerimin hepsi bir yere kadar. Bunların dışında her zaman herkeste işleyen bir yöntem var. Nenelerimizin yöntemi. Dış görünüşe sövmek. En aşmış insan bile fizikselden yaralanır. Önemli olan doğru noktayı bulmak. Özellikle çocukluk lise dönemlerinde hitap eden bir fiziksel kompleks bulursanız, mesela kısa boyluluk olabilir, kilo olabilir, saçsızlık olabilir, vücudunun çirkin bir parçası olabilir. Mesela ben görece dış görünüşümle barışık olduğumu düşünüyorum. Ama yüzde yüz barışmak da mümkün değil gibi. Yani sonuçta genel geçer estetik algılar var. İşte Netflix izliyorum. Güzel güzel burunlar görüyorum. Benimki gibi bir tane yok. Yine de umursamıyorum yirmi dokuz gün. Ama otuzuncu gün aynanın karşısından geçerken bir an denk geliyor. Ya da kız arkadaşınız tamamen çocuksu bir merakla Deniz burnun görüşünü etkiliyor mu diye sorabiliyor. O yara asla tam kapanmıyor. O yüzden oralar oynayın. Bütün bu anlattıklarıma örnek olsun diye kendime kırıcı bir mail yazdım. Hepsini bir anda yazmak tabii hater gibi hissettirebilir. Ama toplu bir şekilde görünsün diye. Sevgili Deniz, yirmi altı yıldır takipçinim. İnsanlarla ilişkilerin gayet iyi gibi. Yoksa Amerika'dan ithal ettiğin şakalarla Kadıköylü kankaların tarafından bu kadar ön plana çıkarılmazdı. Atatürk'ün kurduğu ülkede doğup Allah'ın sana lütfettiği canı almakla ilgili şakalar yapıyorsun. Küçük çocuklar daha ölüm ne demek bilmezken senin bu saçmalıklarını dinliyor. Her şeyi eleştirir gibi görünüp sadece azınlıkları hedef seçiyorsun. Veganlar, İmamoğlu. Bu eleştirileri düzgün cevap vermek yerine her zaman yaptığın gibi bu mailde de ironi yüz bir seviyesinde şebek gibi eleştirileri tekrar ederek geçiştiriyorsun. Ama seni özel yapan da bu. Rasim Ozan Kütahyalı'dan ağız dolusu övgüler alan solcu olmak kimseye nasip olmaz. Solcu tırnak içinde. Bu mail vaat ettiğinden daha az kırıcı oldu diye on yaşına kadar altına işemeni mi yoksa başka bir çocukluk travmamı mı katsam diye düşünecek kadar primcisin. Böyle yapa yapa Marina Abramovic gibi travmaların ve acıların üzerinden sanatsal bir derinlik yakalayacağına inanacak kadar da sıkıntılısın. Kolay mı o kadar, kadın koluna kesik falan atıyor. Sen sıcak çay bardağını bile tutamıyorsun. Oh yine sıra dışı bir şey yaptım. Kendime dürüstçe gömdüm heyecanıyla mailin sonuna yaklaşıyorsun. Ama hepsini imaj için yaptığın belli oluyor. İnsanlar da korktuğun gibi yakında bu taktiklerini çözecek ve Marksist jargonla ya ama bu böyle olmamalı mantığına dayalı tek düze bakış açın bayatlayacak. Yapamadığın her şeyi bilinçli tercih gibi sunan narsist bir yetenek fakirisin.
Kimseye ihtiyacım yok deyip Patreon'dan dolar dileniyorsun. Dış görünüşünün de dahil olduğu bir iş yapan bir insan olarak suratının başarısız bir restorasyon sonucu P V C ile kaplanmış Anadolu'daki bir tarihi eser gibi olduğunu söylemem gerekiyor. İnsan bir türlü kanıksayamıyor. Düzeltesi ya da bozup baştan yapası geliyor sürekli. Ses tonun ise ondan beter. Görsel, işitsel her açıdan sorunlusun. Takipten çıkıyorum. İyi geldi. Bir sahte psikolog olarak herkese öneririm.
Cambly'de tamamı ana dili İngilizce eğitmenlerle birebir ya da grup derslerinde İngilizce konuşabilirsiniz. Üstelik Cambly'de tamamen sizin seçtiğiniz saat ve günlerde sıfırdan gramer öğrenebilir, aksanınız üzerine çalışabilir ve ders programlarıyla kapsamlı bir İngilizce eğitimi alabilirsiniz. Şu an Cambly'de yılın en büyük indirimi var. on iki aylık tüm paketlerde net yüzde altmış indirimden yararlanmak için altmış altı Deniz kodunu kullanarak ayda iki yüz doksan dokuz T L'den başlayan fiyatlarla bugün İngilizce konuşmaya başlayabilirsiniz.
Bugün birileri için tak teslimat günü. Esnek abonelik sistemimiz ile hayatını sadeleştiriyoruz. İstediğin kişisel bakım ürünlerini istediğin sıklıkta kapına ulaştırıyoruz. Tak nokta com nokta tr'ye gir, abone ol, bittikçe yenisi gelsin. Diş macunun, şampuanın, el sabunun hiç bitmesin. Çünkü Tak, senin hayatında kişisel bakımdan daha önemli olan şeylere odaklanmanı istiyor.
Her bölüm üzerinde konuştuğum konuda bir uzmanla kısa soru cevap yapmaya çalışıyorum. Bu bölümde kırıcı yorum almak konusunda istemeden de olsa uzmanlaşmış birisini buldum. Belki bunu dinleyenlerin de hakkında zamanında olumsuz yorumlar yaptığı, linçlerine katıldığı bir isim. Benim uzaktan takip ederken denk geldiğim iki linci vardı. Birinde yerli ve milli deterjanla dalga geçtiği iddiasıyla yerli ve milli insanlar tarafından linç edildi. Diğerinde de bu karantina döneminde çıkan yerli ve milli dezenfektanı ironik olarak paylaşmış olmasına rağmen paylaştığı için diğer taraftan linç yedi. Yani bu konuda maharetli, bu kadar spesifik bir konu üzerinden, yerli ve milli temizlik ürünleri üzerinden ülkenin bütün kesimlerini kendisinden nefret ettirme konusunda birleştirdi. Genç yaşına birçok linç sığdırmış, video artist, rap sanatçısı, ototune virtüözü Berkcan Güven. Berkcan'a birkaç soru sordum, o da cevapları ses kaydı olarak attı. Yorumları ne kadar okuyorsun?
Abi bir yere kadar çok fazla yorum okudum. Yani okuduğum yorumlar bir müddet hayatımı etkiledi. Sonrasında kötü yorum yapan insanların hepsinin profillerini tek tek inceledim.
Sonra dedim ki ben bu adamı mı takacağım?
on yedi yaşından beri içerik üretiyorsun. Seni üzen, ağlatan bir yorum oldu mu? Olduysa neydi? İlk zamanlar hangi yorumlara alınıyordun? Şimdi hangilerine alınıyorsun? Neler değişti?
Ağlatan, üzen yorum olmadı. O kadar yükselmedim bir insanın yaptığı dijital ortamda bir tekste. Ama genel olarak küçüklükten beri hep sürekli denen işte pelteksin, suratında çok sivilce var. Bunlar yapışıyor bir müddet üstüme. Şu an alındığım bir yorum yok. Şu an yazıyorlar işlerin bok gibi, bok gibi, bok gibi müzik yapıyorsun falan. E, okey. Sana hitap etmiyorsa okey.
Sana yazılabilecek en kırıcı yorum ne olabilir?
En kırıcı, en kırıcı yorum ailemdeki insanlara küfür edilmesi tabii ki de. Yani onların hiçbir suçu yokken benim yüzümden küfür yemeleri, <laughs> bir sebepsiz bir küfür yemesi çok keyfimi kaçırıyor yani. Herhalde bu olabilir. Ya da Ali Biçimler sizden çok daha komik olabilir.
Videolarında anneanneni çok fazla kullanarak YouTuber oldun. Şimdi şarkılarında ototune'u çok fazla kullanarak rapçi oldun. Merak ediyoruz, sırada ne var?
Deniz, vallahi beş bin kişinin dinlediği Sikko programına katılmamın benim için hiçbir faydası yok. Ben sadece gördüğüm fakir stand-upçıları desteklemek istediğim için yani buraya katıldım. Ama bir yandan da konuk olarak çağırdığın adama gömerek solcu imajını kurtarabileceğini düşünüyorsun ama ya bıyığına bak. Yani hangimiz solcu tartışılmasın oğlum. Benim babamın Zülfü Livaneli ile filmi var, filmi. Filmi. Benim babam on dokuz Mayıs törenlerinde şehirlere giderdi. Bandırma.
Kırıcı yorumlar her zaman kırıcı olmak amacıyla yazılmaz. Bazen sırf umursanmak, kale alınmak için yazılır. Mesela rapçiler. Bir rapçiye istediğiniz kadar hayranlık belirtin, sevgi sözcükleri kullanın. Herhangi bir karşılık alamazsınız. Rapçiler sevenlerine standart fiyatla bilet satarken kendilerinden nefret edenlere özel şarkı yaparlar. Diss. Ki bu bölüm boyunca anlattığım kırma işinin fazla profesyonel hali. Bu diss şarkılarının yarısı pipim kocaman tarzı cümlelerle dolu olsa da öğrenilecek çok şey var. Bu olumsuz yorumlara karşı büyüyen tepki televizyon ünlülüğünden geliyor galiba. Yani oradan miras gibi geliyor. Çünkü eskiden televizyonda programınız olunca tüm Türkiye sizi seviyor sanıyordunuz. Halbuki sadece kanal sahibi ve yapım şirketini sevdiği anlamına geliyor. Gerisine dair bir garanti yok. İnternete geçiş bu aradaki uçurumu göstermiş oldu biraz. Bu internetteki yorumlara karşı da sık sık söylenen bir şey var. O yazdıklarını gerçek hayatta yüzüme karşı diyemez. E diyemez ama böyle düşünmediğinden değil yani, çekindiğinden ötürü diyemez. Hakikati mi istiyorsun yoksa senden çekinilmesini mi? Ki bana gerçek hayatta da böyle yorumlar geliyor. Gelmişliği var. Mesela on bir yaşındayken gitar kursuna gidiyordum. beş ay sonra parmağıma çivi gireceğinden ve kariyerimin yarıda kalacağından habersiz bir şekilde çok hevesli ve heyecanlıydım. O gün Sanlısoy çalma niyetiyle çıktığım yolda İdealist bir hocadan klasik parçalar çalmayı öğreniyordum. Tabii o tür parçalarda pena kullanılmıyor. Uzun tırnaklarımla telden tele koşuyordum. Bir gün aynı boyda olduğum gitarla kurs çıkışı Ankara Kızılay'da otobüs durağında beklerken yaşlı bir amca geldi yanıma. Otobüslerin yazılarını göremediğini, bilmem nereye gitmek istediğini söyledi. Ben de her ne kadar içine kapanık bir çocuk olsam da amcamız bana güvendiği, beni seçtiği için hevesle sorumluluk aldım. Her gelen otobüse gideceği yeri sordum. O sırada amcanın nerelisin, ne yapıyorsun, ismin ne gibi sorularıyla iyice yakınlaştık. Böyle bir ilişki kurabildiğim için çok mutluydum. Yardımcı olduğum için yetişkin gibi hissediyordum. En son amcanın otobüsü de geldi, onu da bulduk. Şoförden onay aldım. Amcaya söyledim güzel haberi. Amca otobüsün bu dedim. O da rahatladı. Teşekkür etti. Otobüse binmeden önce bana döndü. Gözlerime baktı. O tırnakları kes ama karı gibi dolaşma ortalıkta dedi. Şimdi bu gerçekten değişik bir hakaret. Yani ben karı değilim desen kadın olmanın kötü bir şey olduğunu kabul etmiş oluyorsun. Artık onun doğrularıyla konuşuyor oluyorsun. Kadın olmak kötü bir şey değil ama ayrıca gitar çalıyorum bla bla diye bir tartışmaya girme şansın da yok. Bir yandan çok az süre var yani. Bunu deyip gidiyorlar. O kadar uzmanlar ki karşıda kendinden emin bir suçlama var. Zaten yardımcı olmuşsun.
Deniz Göktaş'a. Nedir? Ayıracak vaktim yok.
Podbee ile hazırladığımız bir bölümün daha sonuna geldik. Bu bölüm gecikmeli olarak çıktı. Duyurduğumdan dört gün sonra çıkıyor. Sebebi şey, son son dakikada vazgeçtim kaydettiğim bölümden. Çok saldırgan geldi. O yüzden baştan kaydettim. Sonraki bölüm için şöyle bir şey rica edeceğim. Vakit yok deniz at gmail nokta com'a zamanında çaldırdığınız, kaybettiğiniz ya da bir yerde unuttuğunuz bir eşyanın hikayesini anlatmanızı istiyorum. Yani o eşyayla bağınız, işte hayatta sizin için önemi neydi? Çalınması ya da kaybolması size ne hissettirdi? Eğer uygun olursa sizden de izin aldıktan sonra sonraki bölümde belki konuk gibi bir şey yapabiliriz. Onun dışında bütün soru, görüş, önerilerinizi, eleştirilerinizi yine aynı mail adresine atabilirsiniz. Desteklemek isterseniz de Patreon hesabından destek olabilirsiniz. Sevgiler.
Deniz Göktaş'a ayıracak vaktim yok. Göktaş'a ayıracak vaktim Deniz Göktaş'a
Deniz Göktaş'a ayıracak vaktim yok. Deniz Göktaş'a ayıracak vaktim yok.
Deniz Göktaş'a ayıracak vaktim yok. Deniz Göktaş'a ayıracak vaktim yok. Deniz Göktaş'a ayıracak vaktim yok. Deniz Göktaş'a ayıracak.
Cambly ve Cambly Kids'te on iki aylık tüm ürünlerde geçerli net yüzde altmış indirimi kaçırmayın. Ayda iki yüz doksan dokuz T L'den başlayan fiyatlarla yılın en büyük indiriminden tükenmeden yararlanmak için altmış altı Deniz kodunu kullanmayı unutmayın.
Temiz ve canlı hissetmek hepimizin ihtiyacı. Tak bir dizi üstün formüllü ürün sunarak kişisel bakımını basitleştirmene yardımcı olur. Sadece gereken kişisel bakım ürünlerini kullanarak sen de aşırı tüketimin karşısında durabilirsin. Seni tak nokta com nokta tr'ye bekliyoruz.